Herkese merhabalar. Bugün 7. sınıflarımızla doğrular ve açılar konusunu işleyeceğiz. En son yüzdeler konusunu işlemiştik dersimizde. Bugün daha yepyeni bir konuya giriş yapıyoruz. Doğrular ve açılar. Doğrular ve açılarda ilk olarak açıortay nedir bundan bahsedeceğiz. Sonra doğrularla işlemler yapmaya başlayacağız. Kurallardan bahsedeceğiz. Öncelikli olarak açıortaydan başlıyoruz. Açıortay, bakın adı üstünde açıyı ortalayan demektir. Yani bir tane açımız olacak ve bunu ortalayan bir tane ışınımız ya da doğrumuz olması gerekiyor. Şimdi burada ABC açısı verilmiş. Bu ABC açısının tam ortasından geçen BD ışını verilmiş. O halde burada 55-55 olarak ayırdığı için buradaki BD'ye biz ABC'nin açı ortayı diyoruz. Yani bir açıyı iki eş parçaya bölen ışına açı ortay denir. Şimdi buradaki ABD açısıyla DBC açı ölçüleri birbirlerine eşittir. Dolayısıyla açılar da birbirlerine eşittir. Yani eşliği göstermeyi zaten biliyoruz. ABD eşittir derken eşittirin üstüne bir tane dalga koyuyorduk. Bu eşlik sembolüydü. Şöyle hatırlatalım yine de. Eşlik. DBC açısına eşittir. Peki ölçüler nasıl gösteriliyordu? Açı ölçüsü gösterilirken açının hemen sol alt köşesine M ya da S harfi getirebiliyorduk. Bu da açı ölçüsü demekti. Burada da ABD açı ölçüsüyle DBC açı ölçüsünün birbirine eş olduğunu söylemiş. Burada BD iki eş parça ayırdığı için ne dedik? ABC'nin açı ortayıdır. Demiş ki LN KLM'nin açı ortayı, yani KLM dediğimiz en büyük açının açı ortayı. Bu ne demektir? Demek ki burasıyla burası birbirine eşit demektir. Ve KLM'nin ölçüsünü 84 vermiş. Demek ki buradaki LN KLM'yi iki eş parçaya bölüyor. O halde biz de 84'ü iki eş parçaya bölersek 42 demek ki burasıymış, 42 burasıymış. X'i sormuş bana. O halde buradaki 5x artı 12'nin 42'ye karşılık geldiğini biliyorum. Denklem çözmeden 12'yi karşıya attığımızda 42 eksi 12 yani 30. X yalnız bırakmak için 5'i karşıya atıyorum. Bölme olarak geçtiğinde de x'imiz buradan 6 olarak bulunmuş oluyor.
Şimdi bizim doğrular ve açılarda asıl göreceğimiz şey bu kısım. Yani iki paralel doğruyla bir kesenin oluşturduğu açılar. Bu ne demek? İki tane paralel doğru demek birbirleriyle herhangi bir bağlantısı bulunmayacak. Yani buradaki K ve L doğruları gibi paralel olacaklar ve bir tane de onları kesen bir doğru olacak. Bunlardan 4 tane temel şey öğreneceğiz, açı öğreneceğiz. Birincisi yöndeş açılar, ikincisi ters, iç ters ve dış ters açıları öğreneceğiz. Yöndeş açı ne demek? İlk önce onu bir düşünelim. Bakın yöndeş yani aynı yöne bakan demektir değil mi? Aynı yöne bakan. Dolayısıyla biz de burada aynı yöne bakan açıları bulacağız. Mesela herhangi bir açı aldım ben burada. Maviyle taradım. O halde maviyle taradığım bu açıya A dedim diyelim. Aynı yöne bakan demiş. Bu yukarı bakıyor değil mi? O halde ben de yukarı bakan başka bir açı aldığımda buraya da X diyelim. O halde bunların ikisi de aynı yöne baktığı için A ile X yöndeştir. Aynı şekilde başka bir açıda bulalım. Mesela burası dedim diyelim. B açısı bu sefer sol üst köşeye bakıyor değil mi? Aynı şekilde aşağıda da burada da şuraya aldığımda bu da Y açısı dersem burası da aynı yöne bakıyor. O halde B ile Y de yöndeştir. Boşta kalan diğer açılar. Mesela burası. Buraya C dedim diyelim. Aşağı sağ aşağı bakıyor. O halde aynı şekilde sağ alta bakan buraya da Z dediğimizde dolayısıyla Z ve C yöndeştir. Son kalan açımız. Burası da başka göstereyim. T diye gösterdiğimizde A, B, C, burası da D olsun. İkisi de sol alt köşeye bakıyorlar. Dolayısıyla T ile D de yöndeş açılardır. Bakın ne dedik? Yöndeş açılardır. Tamam da ne işime yarayacak bu yöndeş açılar? Yöndeş açı demek birbirlerine eştir demek. Dolayısıyla yöndeş açılar birbirlerine eşittir diye notumuzu da düşmüş oluyoruz. Şimdi aynı harfleri kullanarak diğer kısımları öğrenmeye çalışacağız. Zaten ters açılar bildiğimiz bir şey aslında. Ters açıları biz geçen yıl 6. sınıfımızda görmüştük. Neydi ters açı? Bakın ters açıda X oluşturacak ve karşılıklı olacak açılarım. Yani bununla bunun gibi ya da yeşille gösterdiğim karşılıklı bununla bunun gibi. Bunlar ters açılar olmuş olacak. Hemen şeklimize döndüğümüzde o halde buradaki X'e baktığımızda yani şu üstteki kısma bakıyorum. K doğrusu üzerindeki kısma. A ile D bakın çaprazlamasına değil mi? Karşılıklı. O halde buradaki A ile D ters açılardır.
Aynı şekilde bakın B ile C de karşılıklı, B ile C de ters açılardır. Aşağı geçtiğimde burada artık kalmadı değil mi? Bütün harfleri kullandım. Alt kısma geçtiğimde yani L doğrusu üzerine geçtiğimizde de karşılıklı olan X ve T var. X ile T. Aynı şekilde karşılıklı olan bir de Y ile Z var. Şimdi iç ters ve dış ters. Bakın adı üstünde ters açılar ne demek biliyorduk değil mi? Şimdi iç ters ve dış ters de içeride ters olan ve dışarıda ters olandır aslında. İlk olarak içeride ters olan. Peki içerisi ne demek? Paralel iki doğrunu biliyoruz değil mi? Şu kısım ve şu kısım. Bu paralel iki doğrunun iç kısmında kalan yani D, C, Y, X kısmında kalan açılardan bahsetmiş oluyoruz. Aslında bu açılar arasında birbirlerine ters olacaklar. Yeşille gösterelim. Mesela C'yi tuttum ben. C ile X olmaz değil mi? Ters ne demek mi? Çaprazlamasına olacak. O halde C buradayken tam çaprazında olan Y'yi alacağım. Yani C ile Y iç terstir. Aynı şekilde D ile de X. D ile de X iç ters açılardır. Bunun daha kolay bir yolu var. Zaten bir sonraki aşamamızda onu göstereceğim. Burada iç ters denildiğinde bakın Z harfini görüyoruz. Z kuralına bahsedeceğiz burayı. Yani bununla bunu demek istiyoruz. Dış terste de açıların dış kısmında kalacak ve birbirlerine ters olacaklar. Hemen şeklimize baktığımızda içini görmüyorum. Yani A, B, T ve Z'den yapacağım. İsterseniz şuraya tekrardan çizelim. Şurada A'mız, B'miz, Z'miz ve T'miz var. Şimdi dışarıda olacak ve ters olacaklar. Şimdi A'yı düşünüyorum. Dışarıda olanları yazdım zaten. Sadece A ile ters olan T açısı vardır. Dolayısıyla A ile T ters açılardır. Sonrasında B'yi düşündüğümde B'nin de çaprazında olan Z, o zaman B ile Z de ters açılardır. Şimdi 4 tane açı öğrendim. Bu açıların yöndeş açılar ve ters açılar en temel olanları dedik. Yöndeş açı birbirine aynı yöne bakan açılardan bahsettik. Ters açı denildiğinde de geçen yılda gördüğümüz X düşünecektik. Yani iki tane birbirini kesen doğruyu düşünüp çaprazlamasına olan açılardan bahsettik. İç ters dediğimiz içeride çapraz olacaklar. Dış ters dediğimizde dışarıda ters olacaklar. Peki bunlar ne işimize yarayacak? Tüm yöndeş ters, iç ters ve dış ters açılar birbirlerine eşittir. Hepsi birbirlerine eşittir. Bu temel özelliği kullanmış olacağız.
Aşağıda verilen şekillerde D ve E paralel olduğuna göre verilmeyenleri bulunuz diye başlamış. Şimdi bütün özelliklerimizi kullanacağız. İlk önce 132 verilmiş değil mi? 132 sağ üst köşeye bakıyor. Yöndeşten hareket edelim. Sağ üst köşeye bakıyorsa burada da alt kısımda da sağ üste bakan sarıyla gösterilen açıdır değil mi? Dolayısıyla burası da 132'dir. Şunu biliyorum ben. Buranın tamamı bir doğru açı. O halde ben 180'den 132'yi çıkardığımızda 48 olarak nereyi bulmuş olurum? Bu turuncu ile gösterdiğimiz açıyı bulmuş olurum. Ben şunu biliyorum. 48 sağ alt köşeye bakıyor. Buradan mesela bunu da sağ alt köşeye bakanı bulabilirim. Ya da hiç onu bulmadan 132 zaten üstte. Aynı şekilde ben buna dışarıda üstte değil mi? Dış ters olan açıyı bulabilirim. Buna dış ters olan açı dışarıda olacak ve sağ değil de sola bakıyor olacak. Yani burası da nedir? 132'dir. Yani bu 48 aslında hiç bulmamıza gerek bile yokmuş. Ama burada turuncuyla olan kısmı bulmuş olduk. Hemen yan tarafındakine bakıyorum. Şimdi burada 5x artı 34 verilmiş değil mi? Şimdi buradakiyle bunun hiçbir alakası yok. Ters yapsam iç ters olmuyor. Bu dışarıda, bunun dışında herhangi bir şey yok. O zaman bunları başka türlü buluşturmayı deneyeceğiz. Buradaki x artı 22 dışarıda değil mi? Dış tersten bir yerleştirsem bakalım nereye yerleşiyor? Ben ne elde edebiliyorum? Bunu görmeye çalışacağım. X artı 22'yi dışarıda ve bu solda olduğu için sağına yerleştiriyorum. Ve buranın yanına elde etmiş oldum. Tamam da x artı 22 ile 5x artı 34'ün birleşimi bir doğru açı oldu. O halde ben bunların ikisini topladığımda demek ki doğru açı olan 180'e eşit olmak zorundaymış. O halde düzenlersem eğer 180, 5x'imiz buradan 180'den 56'yı çıkarıyorum. 124, x'imiz de buradan 124 dedim. Şuradaki bir yeri neyse 124 bölüm 5 elde etmiş olduk. Yani bunu isterseniz kesirde bulabilirsiniz. Direkt ondalıklı da yapabilirim. 2 kere var 10, 20'de kaç kere var? 4 kere. 24,40'da da 8 kere var. 24,8 elde edilmiş olur. Son sorumuza da baktığımızda 36 var burada. İç ters uygulayacağım. 36 ise bakın iç tersten burası da 36 bulunmuş olur.
Şimdi az önce gösterdiğimiz yöndeş iç terslerin biz kural hallerini öğreneceğiz. Yani kural üzerinde verilmiş olacak. Tabii bilmek zorunda mısınız? Hayır, ama bu kuralları bilerek soruları çözmeniz gerekiyor. Dolayısıyla ezberlemeden de tabii ki de yapabilirsiniz ama size tamamıyla pratiklik kazandıracaktır. Şimdi Z kuralıyla başlıyorum. En temel kuralımdır. Zaten bunu iç tersi anlatırken de anlatmıştık. Şimdi buradaki yeşil alan ve sola bakan, bakın iç ters adı üstünde zaten. İç ters açıların birbirlerine eşit olduğunu söylemiştik. Z kuralında da aynı şey geçerli. Burada ne varsa karşılığında da aynısı vardır. Hemen alttaki sorusuna bakalım. Burası 36 ise çaprazında olan da nedir hemen? 36'dır. Yani Z'nin illa tam Z olarak görülmesi gerekmiyor. Bu şekilde ters Z olarak da görünebilir. Ya da bu şekilde de çaprazlamasına, yani yandan bakıldığında da Z olarak görülebilir. C kuralına geldim, ikinci kuralım. C kuralı da daha böyle kesikli bir C, keskin bir C'den bahsediyoruz. Burada da ikisi de yan yana olacak şekilde açılar, ikisinin toplamı 180 dereceyi verecek. Yani burada 135 var diyelim. Bunda ne olduğunu bilmiyorum. X dedim. 135 ile X'in toplamı 180 derecedir. O halde buradan X'imiz 45 olarak bulunmuş olur. M kuralında da çapraz bir şey aslında bu. Burada da sola bakanlar sağa bakanlar şeklinde ifade edilecek. Sola bakanların toplamı sağa bakanlara eşittir. Yani burada X ile Y'nin toplamı Z'ye eşittir. Sorusuna baktığımızda burada 42 ve 37 verilmiş. O halde bu soru işaretiyle gösterildiğimiz yer 42 ve 37'nin toplamı 79 olarak bulunmuş olur. Son kuralımız kalem ucu. Kalem ucunda da bakın dikkat ederseniz şöyle sivri bir uç. Tamam, sivri bir uç göreceksiniz. Kalemin ucuna benzediği için öyle bir isim verilmiş. Yani ismi uydurmasyon bir isim. Yani bu kuralın adı illa kalem ucu olacak diye bir şartımız yok. Şimdi buradaki olayımız da şu. İçindeki tüm açıların toplamı 360 derece olacak. İçindeki tüm açıların toplamı 360. Hemen aşağı bakıyorum sorusuna. 140, 160 ve herhangi bilinmeyen bir açı, buna x dedim diyelim. Üçünün toplamı buradan 200, 300 artı x'imiz 360 eşit olacakmış. Buradan da x'imiz 60 olarak bulunmuş olur. Şu M kuralını biraz daha açmak istedim aslında. M kuralı illa M harfi şeklinde oluşması gerekmiyor. Aslında buna zikzaklı diyebilirsiniz. Yani önemli olan buradaki kuralda sol taraftakiler sağ taraftakilere eşittir. Dolayısıyla soldakileri toplayacaksınız ve sağdakilerin toplamlarına eşitleyeceksiniz. Solda bulunan 23, buna x dersem x, 12. Sağda bulunan 42 ve 38'dir. Bunların toplamı 35 artı x'ten 80, buradan x'imiz 80 eksi 35'tir. Yani 45 olarak bulunmuş olur. Aynı şekilde M harfi şeklinde oluşturması gerekmiyor. Yine yukarı bakanlar aşağı bakanlar şeklinde yapacağım burada da. Şimdi dikkat etmeniz gereken nokta şu. Mesela 26 ile başladım. Bu aşağı bakıyor. 48 yukarı bakıyor. Y aşağı bakıyor. X yukarı bakıyor. Bakın burada sırasıyla aşağı bakması gerekir. Fakat ters açısını vermiş. Yani hemen dibindeki açısını, komşu açısını vermiş. O halde burası 108 ise buranın 180 eksi 108'den 72 olduğunu biliyorum. O halde burada 72 artı aşağı bakanları yazdığımızda eşittir. X artı 48'den x eksi y'yi sormuş. Y'yi karşıya atıyorum. X eksi y 48'de karşıya atıyorum. 98 eksi 48'den x eksi y'miz 50 olarak elde edilmiş olur. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Teşekkür ederim.